Herkese merhaba, hepinize sağlıklı günler dilerim. Bugün size en çok sorulan ve merak edilen bir konuyu anlatmak istiyorum. Göbek yağından elde edilen kök hücre tedavisi nedir? Nasıl bir işlemdir? Kimlere uygulanabilir? Kullanım alanları, avantajları ve dezavantajları nelerdir? Ben Doktor Yusuf Unal, başlıyoruz. Vücudumuzdaki doku ve organları oluşturan temel hücrelere kök hücre adı verilir. Kök hücrelerin görevi hücresel olarak zarar gören bir doku ya da organı oradaki hücreye dönüşerek tedavi etmektir. Kök hücrelerin bölünebilme yetenekleri sınırsızdır. Yöneldikleri veya yöneltildikleri bölgede iyileştirme ve yenilenme sağlarlar. Kök hücre kaynakları nelerdir? Mezankimel kök hücre kaynakları kendi vücudumuzdadır. Kemik iliği, yağ dokusu, sinovyal doku, periyost, kas dokusu, kordon kanı, amniyon zarı, plasenta gibi oldukça geniş ve farklı doku tiplerinden yerleşmiş olup bu bölgelerden elde edilebilir. Bu kaynaklar içerisinde günümüzde en sık tercih edilen dokular yağ dokusu ve kemik iliğidir. Artık yağ dokularında kemik iliğinden çok daha fazla sayıda kök hücre bulunduğu tespit edilmiştir. Ayrıca yağ dokusu kaynaklı kök hücre tedavisi elde edilmesi ve uygulaması kolay, güvenilir, seçilmiş vakalarda ve uygun ortopedik hastalıklarda başarılı sonuçlar veren, dünyada kullanımı her geçen gün artan etkili bir tedavi yöntemidir. Yağ dokusundan kök hücreyi nasıl elde ederiz? Sağlıklı ve yetişkin bir bireyde toplam yağ dokunun yüzde ellisi cilt altında bulunduğu için karın bölgesi bu amaçla kullanılan uygun bir verici sahadır. Karın bölgesinden lipoaspirasyon adı verilen güvenilir ve etkili bir yöntem ile yüz yüz elli cc yağ dokusu alınır. Alınan yağ dokusundan ameliyathane şartlarında özel cihazlar kullanılarak yaklaşık kırk dakika süren işlem neticesinde kök hücreden zengin hücre topluluğu elde edilir. Peki kök hücre tedavisinde yan etki olur mu? Kök hücrenin elde edilmesi sırasında enjekte edilen bölgede belirgin bir ağrı olmaz. Hastaların normal aktivitelerini sürdürme konusunda herhangi bir kısıtlama yoktur. Lipoaspirasyon yapılan karın bölgesi ise birkaç günde iyileşir. Kök hücreleri hangi tedavilerde kullanabiliyoruz? Saç için kök hücre ile saç tedavisi saç dökülmesi olan fakat hala saçlı deriye sahip olan hastaların saç teli sayısını artırmak, var olan saç tellerini güçlendirerek dökülmesini önlemek ve saç derisini yenilemek amacıyla kullanılabilir. Cilt için ise kök hücre cilt tedavisi yaşlanan ve elastikiyetini kaybeden cilt dokusunu yenilemek için kullanılabilir. Ortopedi hastalarında ise el, el bileği, dirsek, omuz, kalça, diz, ayak bileği için kök hücre ile kıkırdak, kemik, tendon, bağ ve kas hasarlarının onarımı için kullanıyoruz. Ayrıca diz ekleminde menisküs ve kıkırdaktaki grade iki seviyesindeki kad-, seviyesi kadar ki yırtık ve dejenerasyonların onarımı için kök hücre yine yapılabilir.
Dizdeki kireçlenmeyi azaltarak eklem ömrünü uzatmayı sağlayabilir. Kök hücre tedavisi uygun hasta grubunda artroskopi ile yapılan ayak bileği, diz, kalça, omuz eklemi cerrahi tedavileriyle kombine de edilerek daha hızlı doku iyileşmesi ve doku yenilenmesini sağlayabilir. Peki kemik kırıkları için kök hücre kullanıyor muyuz? Evet, kök hücre tedavisiyle kaynamayan kemik kırıkları tedavi edilebilir. Ayrıca omurga için omurgamızdaki omurlarda oluşan kireçlenme ve omur kırıklarının onarımı için de kök hücre tedavisi kullanılabilir. Yağ kaynaklı mezenkimal kök hücre tedavilerinin avantajları nelerdir? Evet, avantajlarımız şunlardır. Ayak, diz, kalça ve omurga gibi yük taşıyan bölgeler dışında tedavi sonrası günlük hayata teda-, teda-, devam edebilmeyi mümkün kılar. Tedaviye hazırlık, tedavi ve taburculuk süresi çok kısadır. Aynı gün içinde hastanın işlemi bitmiş ve hastaneden yatışına gerek kalmadan evine dönmüş olur. Kendi hücrelerimiz olduğu için yan etki riski yok denecek kadar azdır. Göbek bölgesinden alınan yağlardan dolayı ikincil yararlar olarak kısmi incelme sağlar. Doğru zamanda başvurulduğunda cerrahi tedavilere giden süreçleri ortadan kaldırabilir, yavaşlatabilir veya geciktirebilir. Cerrahi tedavilere karşı duyulan korkular kök hücre tedavileri için geçerli değildir. Kök hücre tedavisi ile ilgili konuyu özetler ve hastalarımızın sık sorduğu sorulara gelirsek. En etkin kök hücre yağ kaynaklı mezenkimal kök hücre midir? Evet, hastalarımızın sorduğu sorulardan biri. Yukarıda da anlattığım gibi yağ dokusu kök hücre sayısı açısından daha zengindir ve yağ kaynaklı mezenkimal kök hücrelerle yapılabilecek tedavi daha fazladır. İkinci soru, kök hücre ile tedavide önemli olan kriterler nelerdir? Kök hücre tedavileriyle birçok doku hasarı tedavi edilebilir. Ama burada önemli olan doku hasarının cerrahi tedavi seviyesine ulaşmadan başvurulmasıdır. Kök hücreler önceden sağlam olan ve birçok sebebe bağlı oluşmuş doku hasarının onarımını sağlayabilir. Kök hücre tedavileri ameliyatların alternatifi değildir. Burada önemli olan doğru zamanda hastaların tedavisine başlamaktır. Kök hücre tedavisi için alınan yağ sayesinde verdiğim yağları geri alır mıyım? Biz burada sizden ihtiyaca göre yüz yüz elli cc yağ dokusu alıyoruz. Beslenme düzeninize aynı şekilde devam ettiğiniz takdirde kaybettiğiniz kadar yağı tekrar almanız mümkündür. Göbek bölgemde yağ yok. Kök hücre tedavisini yaptırmam nasıl mümkün olacak? Her insanda belli miktarda yağ dokusu vardır. Göbek bölgesi yağ açısından oldukça zengindir. Ama göbek bölgesinde yeterli oranda yağ bulunmuyorsa kök hücre tedavisi için basen veya bacak içlerinden de yağ alınarak tedavi yapılabilir. Son söz olarak şunun da altını çizmek istiyorum.
Göbek yağından elde edilen kök hücrenin multifonksiyonel, yani çok fonksiyonlu pek çok farklı endikasyonda kullanılma avantajı vardır. Ancak kişinin durumu, yaşı, hastalığın seyri, genetik yatkınlıklar ve birçok faktörün daha bu tedaviden alınacak başarıyı etkileyeceğini bilin, başarıyı etkileneceği bilinmeli ve mutlak suretle doktor değerlendirmesi sonucu içerisinde uygulama kararı verilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.